Alo.
Alo, merhaba. Mustafa Yılmaz'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Genç Kızılay Ankara İl Başkanı Hilal Elif Önder ben. Nasılsınız?
İyi günler. Merhaba Şeyda Hanım. Genç Kızılay Ankara'dan Elif Hilal ben. Nasılsınız?
İyi günler Elif. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben Genç Kızılay Ankara'dan Görkem. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de şükür, sağlığınıza duacıyız.
Genç Kızılay Ankara'dan Ayşe. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Genç Kızılay Ankara'dan arıyorum. İsmim Sena Nur. Sağlığınız nasıl?
İyi akşamlar.
Ben Genç Kızılay Ankara'dan Nail Bakıcı. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim.
Merhaba Zeynep, ben Genç Kızılay Ankara'dan Büşra. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum başkanım. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Hijyen kurallarına dikkat ediyor musunuz? Bilgi sahibi miyiz?
Ediyoruz tabii.
Koronavirüsle alakalı hijyen kurallarına dikkat ediyor muyuz ya da bilgi sahibi miyiz?
Evet, bu konuda bayağı bir hassasiyet gösteriyoruz. Sonuçta herkes risk taşıyor ve hani dışarı çıkarken falan da maske takmaya mutlaka özen gösteriyoruz.
Peki bu hijyen kurallarına uyuyor musun? Bilgi sahibi misin?
Evet, koronavirüs ilk başladığı dönemlerde Genç Kızılay Ankara Gençlik Merkezi'nde koronavirüs hakkında, hijyen hakkında bilgilendirme eğitimi almıştım.
Ya çok güzel.
Koronavirüsle alakalı hijyen kurallarına uyuyor muyuz?
Tabii ki uyuyoruz, evet.
Günümüzde de siz de takip ediyorsunuzdur. Düşen vaka sayıları ve ölüm oranlarıyla maalesef rehavete kapılabiliyoruz. Lütfen dikkatli olalım bu konuda.
Hijyene çok dikkat edelim. Alacağımız tüm tedbirler virüsten çok daha güçlü. Sosyal mesafeye lütfen uyalım.
Düşen vaka sayıları ve ölüm oranlarıyla maalesef rehavete kapılabiliyoruz. Lütfen bu konuda çok çok dikkat edelim.
Hep diyoruz ki virüs alacağımız tedbirlerden güçlü değil.
Evet, dikkat ediyoruz başkanım. Zaten annem bu konuda çok hassas.
Biliyorsundur da aynı zamanda virüs alacağımız önlemlerden hiçbir zaman güçlü olmadı. Olmayacak da.
Rehavete kapılmayalım. Mümkün mertebede dışarı çıkmamaya çalışalım.
Ramazan ayının ilk gününden beri biz Genç Kızılay Ankara olarak, Türk Kızılay Ankara Şube Gönüllüleri olarak sahadayız.
Ramazan münasebetiyle Türk Kızılay Ankara Şubemizde ihtiyaç sahiplerine yapılan dağıtımlarımız ve sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde de vatandaşlarımıza olan ikramlarımız devam ediyor.
Katılmak isterseniz sizleri de mutlaka bekleriz.
Tamamdır. İnşallah katılmaya çalışacağım. Müsait olduğum zamanlarda elimden geldiğince. Teşekkür ediyorum.
Müsait olduğunuz bir zamanda sizi de bekleriz.
Geleceğim inşallah.
Gelecek misiniz? İnşallah. Vallahi bekliyoruz sizi. <laughs>
Bugünleri hep beraber yaşayacağız.
Yani sonuçta tekrardan beraber olmamız için bir süre ayrı kalmamız gerekiyor.
Ben çok teşekkür ederim arayıp bilgi verdiğiniz için.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Sağlıkla kalın.